Merhabalar, Deutsch Cafe'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz modal verbler. Bundan seneler önce yaptığım ilk göz ağrılarımdan biri olan videomu biraz revize ettim. Arkadaki sesi kaldırdım, e, kısalttım iyice araları, biraz hızlandırdım. Umarım hoşunuza gider ve tabii ki açıklamalar kısmına da bir ek bıraktım. yüz tane modal verblerle ilgili cümle var Türkçe açıklamalarıyla beraber ve iki tane çok güzel parça var. Yararlı olacağını düşünüyorum. İyi seyirler diliyorum. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Merhabalar, Deutsch Cafe Dil Edinimi Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün hep birlikte modal verb konusunu öğreneceğiz. Modal verbler izinli olmak,
Dürfen, können, mögen,
ebilmek, beğenmek, hoşuna gitmek, mecbur olmak, lazım olmak, gerekmek ve wollen istemektir.
müssen, sollen, wollen,
Birazdan bir tabloya bakacağız. Bu tabloda bu fiillerin çekimlerini inceleyeceğiz. Bir cümleyi gelecek yaparken werden yardımcı fiilini kullanıp esas fiili sona gönderiyorduk hatırlarsanız. Modal verblerde de aynı kural geçerli. Modal verbler kişiye göre çekimlenir ve esas fiil çekimsiz halde sona gider. Biraz sonra yapacağımız örneklerde bunu daha detaylı göreceğiz. Tablomuz yazılmaya devam ederken biz de çalışmaya başlayalım. Öncelikle en sol sütunu yani modal verbleri bilmeliyiz. Dürfen, können, mögen, müssen, sollen, wollen. Sonra ich çekimini bilmemiz gerekiyor. En önemlisi bu. Ich çekimini bilirsek gerisi zaten kolay. Tablomuzu dikey olarak ikiye bölüyorum. Ich, du, er, sie, es birinci bölüm, wir, ihr ve sie ikinci bölüm. Ich çekimini öğrendik. Dürfen için bakalım. Darf. Er, sie, es ve ich aynı. Yani onlar da darf. Du kişisi darf'a göre çekiliyor. Yani sona S T geliyor. Darfst. İkinci bölüm fiilin kendisine göre çekimleniyor. Yani wir ve sie için dürfen, ihr için n gidiyor, t geliyor, dürft. Devam edelim. Können. Ich çekimi kann. Er, sie, es, ich ile aynı kann. Du için S T getiriyoruz. Kannst. Wir können, sie können, ihr için n ekini atıyoruz. T ekliyoruz. Ihr könnt. Mögen. Ich ve er, sie, es aynı mag. Du için S T ekliyoruz. Magst. İkinci bölüm mögen ve mögt. Şimdi bu sayfayı geri dön bak defterimize yazalım ve mantığını kavramaya çalışalım. Birazdan örneklerle devam edeceğiz.
dürfen. Du darfst draußen spielen.
Sen dışarıda oynamaya izinlisin. Yani dışarıda oynayabilirsin. Türkçe'de bir şeyi yapabilmekle ona izinli olmak aynı şekilde kullanıldığı için bu kafa karıştırılabilir. Almanca'da bunu ayırmışlar. Dürfen izinli olarak bir şeyi yapabilmek demek.
Sie dürfen hier nicht rauchen.
Burada sigara içemezsiniz. Yani buna izniniz yok. Bu arada nicht cümleyi olumsuz yapıyor.
Darf man hier rauchen?
Öncelikle şunu belirtelim. Eğer was, wie gibi soru cümleleri yoksa soru yapmak için modal verbi başa getiriyoruz. İkinci olarak burada başka bir konu daha var. Mesela Türkçe'de soruyoruz. Burada sigara içiliyor mu? Özne kim bu soruda? Yok. İşte böyle soruları Almanlar man öznesini kullanarak yapıyorlar. Dikkat edin, adam olan iki N ile yazılan mandan farklı, tek N ile yazılıyor. Er öznesi gibi çekimleniyor. Derslerimiz ilerledikçe daha iyi öğreneceğiz. Burada darf man hier rauchen cümlesinde burada sigara içiliyor mu? Yani man dediğimiz olay burada sigara içmeye izinli mi diyor. Man kim? Kimse. Türkçe'de de nasıl diyoruz? Burada sigara içiliyor mu? Kim içiyor, ne içecek, nasıl yapacak bilmiyoruz. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Darf man hier rauchen? Burada sigara içiliyor mu?
Mama, darf ich Schokolade essen?
Anne, çikolata yiyebilir miyim?
Er darf Fußball spielen.
O futbol oynamaya izinli.
Ihr dürft gehen.
Gidebilirsiniz.
Können.
Ebilmek.
Ich kann Deutsch sprechen.
Ben Almanca konuşabiliyorum. Burada sprechen parantez içinde çünkü söylemesek daha iyi olur. Ich kann Deutsch demeniz yeterli. Bunun sorusunu sorarsak
Kannst du Deutsch?
Almanca biliyor musun? Buna kısa cevap mesela ja, ich kann diyebiliriz. Lütfen tekrar edebilir misiniz? Anlamadım.
Können Sie bitte wiederholen? Ich habe es nicht verstanden.
Araya bir s koyarsak onu anlamadım olur, daha güzel olur.
Er kann Tennis spielen.
O tenis oynayabiliyor.
Sie kann Auto fahren.
O araba kullanabiliyor.
Wir können morgen zusammen frühstücken.
Biz yarın birlikte kahvaltı edebiliriz. Zusammen birlikte demek. Frühstück kahvaltı. E ve N koyarak fiil yapmış. Frühstücken kahvaltı etmek. Früh erken demek. Stück parça dilim demek. Frühstück kahvaltı.
Mögen.
Sevmek, hoşlanmak.
Ich mag Eis.
Ben dondurmayı seviyorum. Bu cümleyi olumsuz yapmak istersek
Sie mag kein Eis.
o seviyor hiç dondurma. Yani dondurma sevmiyor. Eis bir isim olduğu için kein kullandık.
Wir mögen Hunde.
Köpekleri severiz.
Ihr mögt Fußball spielen.
Siz futbol oynamayı seversiniz.
Mögen Sie Fleisch essen?
Et yemeyi sever misiniz?
Müssen.
Zorunlu olmak.
Ich muss morgens früh aufstehen.
Sabahları erken kalkmak zorundayım. Früh erken demek, aufstehen sabah kalkmak.
Du musst nicht perfekt sein.
Sen mükemmel olmak zorunda değilsin. Burada sein'e dikkat edelim. Olmak anlamındaki sein. Burada yardımcı fiil olarak kullanılmamış. Direkt kendi anlamı sein, olmak.
Sie muss viel arbeiten.
O çok çalışmak zorunda.
Müssen wir zu Hause bleiben?
Evde kalmak zorunda mıyız?
Ihr müsst pünktlich kommen.
Siz tam zamanında gelmek zorundasınız.
Sollen.
Lazım olmak, gerekmek. Sollen bir büyüğümüz bir şey söylediğinde, patronumuz bir şey söylediğinde veya biz birisine bir şey iletiyorsak, mesela annem dedi akşam gelirken ekmek alacakmışsın derken tam anlamını buluyor.
Du sollst deine Hausaufgaben machen.
Ev ödevlerini yapmalısın.
Ich soll keinen Alkohol trinken.
Ben alkol içmemeliyim. Çünkü eşim müsaade etmiyor mesela. Ama araba kullanacaksam o biraz müssen'le yapılacak zorunluluk hali olur. Ben alkol içmemeliyim çünkü araba kullanacağım. Alkol isim olduğu için kein ile olumsuz yaptık. Der Alkohol olduğu ve bu cümlede akuzatif pozisyonunda bulunduğu için de keinen oldu. Ein nasıl değişiyorsa kein da öyle değişiyor.
Wir sollen viel lernen.
Biz çok fazla öğrenmeliyiz. Yani ders çalışmalıyız. Mesela ne yapıyorsun? Almanca çalışıyorum. Ich lerne Deutsch.
Was soll ich machen?
Ne yapayım? Bu daha çok bir şey sorarken, yani ne yapayım anlamadım derken veya elden bir şey gelmez ne yapayım derken kullanılır.
Soll ich Getränke mitbringen?
Gelirken içecek getireyim mi? Mit ile bringen getirmek demek, birleşince alıp getirmek oluyor.
Wollen.
İstemek.
Ich will Sport machen.
Ben spor yapmak istiyorum.
Er will nicht arbeiten.
O çalışmak istemiyor.
Wir wollen zusammen essen.
Biz birlikte yemek yemek istiyoruz.
Was wollt ihr?
Ne istiyorsunuz?
Du willst nicht gehen.
Sen gitmek istemiyorsun. Biz de gitmek istemiyoruz ancak dersimizin sonuna geldik. Şimdi tabloyu bir kez daha gözden geçirin. Sorularınız olursa lütfen yorumlara yazın. Yorumlarda tartışalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla, mutlu ve hoşça kalın.